Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Hande Erçel ve Kerem Bürsin geçen günü Kavacık'taki bir kafede bir araya geldi. İki hayranları tarafından görüntülenen Bürsin, kapüşonuyla yüzünü gizlerken Erçel kahve alır almaz aracına döndü. Kerem Bürsin geçenlerde eski aşkı Hande Erçel'in yeğeni Mavi'nin hastalığı nedeniyle aradığını açıklamıştı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarımı görmek, izlemek anında istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki en yeni videolarımı, en yeni haberleri sizler görmüş olun canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.